Merhaba sevgili sağlıklı yaşam meraklıları. Bugün hem içimizi ısıtacak hem de vücudumuzdaki iltihapla savaşarak bağışıklığımızı güçlendirecek adeta bir şifa iksiri olan harika bir konuyu ele alıyoruz. Altın Latte Smoothie. Yanımızda yine bilgi ve deneyim dolu diyetisyenimiz Saniye Anne var. Saniye Anne, modern yaşamda artan stres, yanlış beslenme alışkanlıkları gibi nedenlerle kronik iltihaplanma hepimizin karşılaştığı bir sorun. Bu durum birçok hastalığa zemin hazırlıyor. Altın latte adı bile kulağa çok merak uyandırıcı geliyor. Peki bu smoothie gerçekten nasıl çalışıyor ve içerisindeki her bir malzeme bize ne gibi faydalar sağlıyor? Özellikle zerdeçal, zencefil ve karabiberin buradaki kritik rolü nedir? Aslıcığım, çok haklısın. İltihaplanma vücudumuzun kendini koruma mekanizmasının bir parçası olsa da kronikleştiğinde sağlığımız için ciddi tehdit oluşturur. Bizim amacımız vücudumuzun doğal antiinflamatuar mekanizmalarını desteklemek ve bağışıklık sistemini güçlendirmektir. İşte bu altın latte smoothie tam da bu amaca hizmet eden güçlü bir tariftir. İçeriğindeki her bir malzeme bilimsel olarak kanıtlanmış antiinflamatuar ve bağışıklık güçlendirici özelliklere sahiptir. Öncelikle sıvımızdan başlayalım. Bir su bardağı şekersiz badem sütü. Şekersiz badem sütü smoothie'nin genel şeker yükünü artırmaz, kolay sindirilebilir bir baz sağlar ve kan şekerinizin dengeli kalmasına yardımcı olur. Benim danışanlarımdan biri eklem ağrıları ve sürekli yorgunluk şikayetleriyle gelirdi. Ona bu altın latte'yi düzenli içmesini önerdiğimde, "Saniye anne, ağrılarım azaldı ve kendimi çok daha zinde hissediyorum" dedi. İşte bu doğru sıvı seçimi ilk adımdır. Gelelim bu smoothie'nin altın rengini veren ve faydalarını katlayan baharatlara. Yarım çay kaşığı zerdeçal tozu veya taze zerdeçal ve çeyrek çay kaşığı zencefil tozu veya taze zencefil. Zerdeçalın içindeki ana aktif bileşen olan kurkumin güçlü bir antiinflamatuar ve antioksidan ajandır. Zencefil ise zencefillerdeki gingerol ve şogaol gibi biyoaktif bileşikler sayesinde benzer şekilde iltihapla savaşır ve sindirimi rahatlatır. Bu iki güçlü baharatın birleşimi vücudumuzdaki iltihabi süreçleri baskılamaya yardımcı olur. Ancak zerdeçalın faydalarından tam olarak yararlanmak için yanına mutlaka bir tutum karabiber eklemeniz gerekiyor. Karabiberin içindeki piperin maddesi zerdeçalın biyo yararlanımını, yani vücut tarafından emilimini tam 20 kat artırabilir.
Bu kritik bir bilgidir. Asla unutmayın. Minicik bir tutam karabiberle altın lattenizin şifa gücünü maksimize etmiş olursunuz. Saniye Anne, tarifteki donmuş muz, Hindistan cevizi yağı ve doğal tatlandırıcıların faydaları nelerdir? Özellikle Hindistan cevizi yağının kullanımı ve doğal tatlandırıcı seçimleri çok merak ediliyor. Bu smoothie'yi kimler tercih etmeli? Elbette Aslıcığım. Bu bileşenler altın latte smoothie'nin hem besin değerine hem de lezzetini tamamlıyor. Yarım donmuş muz, smoothie'ye doğal bir tatlılık, kremsi bir kıvam ve potasyum gibi elektrolitler sağlar. Donmuş olması smoothie'nin soğuk ve kıvamlı olmasını sağlar. İsteğe bağlı olarak ekleyeceğiniz yarım yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı bu tarife sağlıklı orta zincirli trigliseritler katar. MCT'ler hızlı bir enerji kaynağı olabilir ve beyin sağlığını desteklediği düşünülmektedir. Ayrıca smoothie'nin lezzetini zenginleştirir. Eğer tatlılığı artırmak isterseniz doğal tatlandırıcı olarak bir hurma, çekirdeği çıkarılmış olarak veya birkaç damla stevia kullanabilirsiniz. Hurma doğal fiber ve mineraller içerirken stevia kalorisiz bir tatlandırıcıdır. Önemli olan ilave rafine şekerden kaçınmaktır. Tüm bu malzemeleri piperi blender'a ekleyip pürüzsüz olana kadar karıştırmak size sadece birkaç dakikada hem lezzetli hem de vücudunuzdaki iltihapla savaşan, bağışıklığınızı güçlendiren harika bir içecek sunar. Bu smoothie özellikle kronik iltihapla mücadele edenler, bağışıklığını güçlendirmek isteyenler veya sadece kendilerini daha enerjik ve zinde hissetmek isteyen herkes için mükemmel bir seçenektir. Saniye Anne, verdiğiniz bu bilgilerle altın latte smoothie'sinin sadece lezzetli değil, aynı zamanda ne kadar bilimsel temelli ve faydalı olduğunu net bir şekilde anladık. Özellikle zerdeçal ve karabiber kombinasyonu gerçekten çok kritik bir bilgiydi. Değerli vaktinizi ayırdığınız için tekrar teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, umarız bu bölümden yeni ve uygulanabilir bilgiler edinmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz sağlıklı yaşam ve beslenme sırlarını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın atlamayın. Sağlıklı ve zinde kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.